Sabah altı altı buçukta buraya gelik. İş yapmak için on milyon yirmi milyon peşinde koşmak için. Şu anda kırk elli milyon alık, bazen almayık. yüz milyon da alsak, otuz milyon da alsak günlük otuz milyon masrafımız var. Yol parasıyla sabah kahvaltı, öğlen ekmek, yemek otuz milyon. Bunlar kazansak da kazanmasak da bunlar illaki günlük gider. Devletimiz sağ olsun. Hani bazı şeylerde yardımcı oluyor da gene de kaldıramıyor. Zor kaldırıyor. Koronadan dolayısıyla e, kumaş yüklüydük. Kumaş şimdi dışarı kapalı olduğu için yani kumaş gideri de yok. Gitse de hep fabrikada nakliyette kendi adamları var. Yani biz burada odun gelir de kömür gelir de yirmi otuz milyon alır mıyız diye onun peşindeyiz. Yani yirmi otuz milyon sabah alsak on milyon yirmi milyon akşam alayık elli altmış milyon. Günlük otuz milyonu gidiyor, otuz kırk milyondan eve gidiyor. Bundan da geçimimizi sağlayık. Allah binlerce şükür olsun. Çünkü vücutumuz sağ. Yani buna dua edik. Bu şekilde geçinip yedik, bir şekilde geçinip yedik. Dinlenme yerini olarak, çünkü ben her yere gittim, ilk defa burada görüyorum. O da belediye başkanımızın sayesinde. Çünkü bizi düşündü. Sağ olsun, Allah razı olsun. Çay samaverini, sandalyemizi, masamızı, elektrikli sobamızı, her şeyimizi getirdi, bıraktı. Ondan Allah binlerce razı olsun. Ama bugün de çorba göndermiş. Başka da diyecek bir şeyim yok. Sağ olsun, teşekkürler.